Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere BRUNER'İN BİLİŞSEL GELİŞİM kuramından biraz bahsedeceğim. Amerikalı araştırmacı Jerome Bruner, çocukların zihinsel gelişim sürecini yaşam boyu devam eden üç aşamalı bir süreç olarak görüyor. Çocukların zihinsel gelişim sürecinde üç aşamadan geçtiklerini öne sürüyor arkadaşlar. Ve bilişsel gelişimde çocuğun dili öğrenmesinin, onun başkalarıyla başarılı sosyal ilişkiler kurmasının oldukça önemli olduğunu söylüyor. Yani zihinsel gelişimde sosyal unsurların önemli bir etki yarattığını, e bu noktada da dili öğrenip kullanmanın iletişim kurmayı sağladığı için zihinsel gelişime önemli bir katkı sağladığını öne sürüyor arkadaşlar. BRUNER'in kuramında üzerinde durulan dönemler sırasıyla eylemsel, imgesel ve sembolik dönemdir arkadaşlar. Yaşamın ilk yıllarına eylemsel dönem diyor adam ki bu Piaget'deki duyusal motor döneme denk geliyor. Yaşamın ilk yılları yaklaşık sıfır iki sıfır üç yaş aralığını kapsayan sürece eylemsel dönem diyor. Piaget'deki duyusal motor dönemin karşılığı oluyor arkadaşlar. Bu dönemde çocuk çevresini eylemleri aracılığıyla tanımaya çalışır. Öğrenme yaparak yaşayarak gerçekleşir diyor Bruner arkadaşlar. Eylemsel dönemde çocuk eylemleri aracılığıyla, yani yaparak, yaşayarak bir şeyleri öğreniyor arkadaşlar. Bakın bu dönemdeki çocukların teorik öğrenmeler gerçekleştirmesi pek olası değil diyor Bruner. Bu dönemde öğrenme eylem yoluyla gerçekleşir arkadaşlar. Yani siz bu dönemdeki bir çocuğa bir şeyleri istediğiniz kadar anlatın. Çocuk yapmadan, yaşamadan, eyleme geçmeden bir şeyleri öğrenmez. Bu dönemde öğrenme eylem yoluyla oluyor. İşte çocuk ısırarak, hareket ettirerek, yere vurarak, iterek, çekerek eylem yoluyla nesneleri tanıyor, bir şeyleri öğreniyor arkadaşlar. Bu dönemde çocuklar teorik öğrenmeler gerçekleştiremiyorlar. Öğrenmeler eylem yoluyla yaparak, yaşayarak gerçekleşiyor diyor Bruner. Bakın bu dönemdeki bir çocuğa misal işte sıcak nesnelerden uzak durması gerektiğini isterseniz defalarca anlatın. Çocuk bir kez kendini yakmadan bunu anlamayacak, öğrenmeyecek diyor Bruner. Her çocuk bir kez kendini bir yakar. İşte sobadan, ütüden, tencereden, çaydanlıktan bir kez bir yanacaksın. Ondan sonra uzak durman gerektiğini anlarsın. Bak istediğin kadar anlat, eyleme geçmeden, yapmadan, yaşamadan öğrenme olmuyor bu dönemde. Eylemsel dönemde çocuk çevresini eylemleri yoluyla tanıyor, yaparak, yaşayarak bir şeyleri öğrenebiliyor arkadaşlar.
Sonra imgesel dönem geliyor ki bu da Piaget'deki işlem öncesi ve somut işlemlerin karşılığıdır aşağı yukarı iki üç yaşından on on iki yaşına kadar geçen süreç arkadaşlar. Bu dönemde çocuk imgeler aracılığıyla düşünebilmeye başlar. Bu dönemde çocuk imgeler aracılığıyla düşünebilmeye başlar. Nesneleri zihinsel tasarıma dönüştürebilir arkadaşlar. Bu dönemde çocuk imgeler aracılığıyla düşünebilmeye başlar ve nesneleri zihinsel tasarıma dönüştürebilir diyor Bruner. Bakın imge arkadaşlar nesnenin zihinsel tasarımı demektir zaten. İmge nesnenin zihinsel tasarımı demek. Bir nesnenin zihnindeki, zihindeki tasarımına imge deniyor. Bu dönemde arkadaşlar görsel algı gelişir ve çocuklar bildikleri, tanıdıkları nesneleri o an görmeseler dahi zihinlerinde tasarlayabilirler. Yani çocuk daha önceden bir gemi görmüşse misal, gemi nasıl bir şeydir deseniz size anlatabilir. Veya o an gözünün önünde bir model olmasa da işte bir gemi resmi çizebilir arkadaşlar. Bildiği, tanıdığı şeyleri zihninde tasarıma dönüştürebilir. İmgeler aracılığıyla düşünebilmeye başlar çocuk bu dönemde arkadaşlar. Ve üçüncü dönem ki Piaget'deki soyut işlemler dönemine denk gelir burası da aşağı yukarı. on on iki yaşından sonrası arkadaşlar. Bu döneme sembolik dönem diyor Bruner. Bu dönemde artık çocuk sembolleri kullanarak düşünebilmeye başlar. Soyut kavramlar anlaşılır, soyut problemler çözülebilir. Bu dönemde artık çocuk bir şeyleri açıklarken sembolleri kullanabilir. E, soyut kavramları anlar, soyut problemleri çözebilecek hale gelir. Misal çocukların atasözlerini, deyimleri falan ancak bu dönemden itibaren doğru şekilde algılayabileceklerini söylüyor adam. Bakın atasözleri, deyimler genelde mecaz anlam içerirler. Ve e, on on iki yaşından küçük çocuklar soyut düşünemedikleri için mecazı da çok kavramazlar. Ama bu dönemden itibaren artık çocuk soyut şeyleri algılamaya, soyut düşünebilmeye başlar. Dolayısıyla da atasözlerinde, deyimlerde anlatılmak istenen şeyleri doğru şekilde kavrayacak hale gelir arkadaşlar. Misal bakın bu yaşlardan küçük, on on iki yaşından küçük bir çocuğa işte ayağını yorganına göre uzat dediğinizde gerçekten yatarken böyle ayaklarını yorgana uzatacağını falan düşünür. Yani somut düşünür. Orada anlatılmak istenen şeyi algılamaz. Ama bu yaşlardan itibaren artık soyut düşünme geliştiği için arkadaşlar atasözlerini, deyimleri rahatlıkla algılayabilir, mecazı anlamaya başlar çocuk arkadaşlar. Bakın toparlıyorum. Eylemsel dönem Piaget'deki duyusal motor döneme denk gelir. Bu dönemde çocuk eylemleri yoluyla yaparak, yaşayarak bir şeyleri öğrenir.
Daha sonra imgesel dönem geliyor ki bu dönemde Piaget'deki işlem öncesi ve somut işlemlere denk geliyor. Bu dönemde arkadaşlar artık çocuk gördüğü, tanıdığı nesneleri zihninde tasarıma dönüştürebiliyor, imgesel düşünme başlıyor. Ve üçüncü olarak da sembolik dönemden söz ediyor. Bu da Piaget'deki soyut işlemlerin karşılığıdır. Bu dönemde artık çocuk bir şeyleri açıklarken sembolleri kullanabilir. Soyut kavramlar anlaşılır, soyut problemler çözülebilir diyor Bruner arkadaşlar. Önceleri çocuk yaparak, yaşayarak, eylemleri yoluyla bir şeyleri öğrenirken daha sonra bildiği, tanıdığı şeyleri zihninde tasarıma dönüştürmeye başlıyor. Daha sonra da soyut kavramları anlayıp soyut problemleri çözebilecek hale geliyor diyor Bruner. BRUNER'İN zihinsel bilişsel gelişim kuramında üzerinde durulan temel görüşler ana hatlarıyla böyle aklınızda bulunsun arkadaşlar.